Paris'teki o meşhur eczaneden aldıklarım ve bence kaçırmamanız gerekenler. Buraya gidince arkadaşlar gerçekten aklımı kaybediyorum. Çok çok büyük bir eczane ve gerçekten Türkiye'ye göre çok daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. SkinCeuticals'ın bu C vitaminini aldım. Her yerde görüyoruz zaten bunu. Çok uygundu gerçekten fiyatı. Aldığım fiyatı ve Türkiye fiyatlarını buraya bırakacağım. Bir de denemek için göz kremi aldım. Bu da aynı şekilde çok daha uygun fiyatlıydı. Mavala'nın bu kirpik serumunu aldım. Gerçekten kirpikleri uzatmada çok etkili bu. Ülkemizde çok pahalı. Hazır gitmişken bunu da oradan aldım. İki tane deodorant aldım. Bu deodorantların içeriği çok temiz ve gerçekten çok etkililer. Bu tarz deodorantları bulmak bir tık zor oluyor. Alüminyum içermiyor. Böyle bir kil maskesi aldım. Bunun içinde üç farklı çinko var ve tamamen doğal bir ürün. Gerçekten hem hassas ciltlere uygun hem de yağı çok güzel dengeliyor. Ben sadece böyle burnumun üstüne uyguluyorum. Ki eczacısın abla, neden gidip oradan güneş kremi aldın? Gerçekten bu da çok uygun fiyatlıydı. Yani hani geliş fiyatlarını bilen biri olarak söylüyorum. Çok uygundu fiyatı. Bir göz kremi aldım. Bu markanın ürünleri gerçekten çok güzel. Bu göz kremini de daha önce kullanmıştım. Bence çok etkili, güzel nemlendiriyor ve dolgunluk veriyor. Bir de tabii ki sanırım göstermek yasak ama birkaç tane ilaç aldım. Gidince gerçekten deliriyorum yani. Burası üç katlı kocaman bir eczane. Bir katında dermokozmetik, bir katında takviye, bir katında da ilaçlar. Çalışanlarla bayağı sohbet ettim. Çok iyi de İngilizce biliyorlar. Her türlü şeyi sorabilirsiniz. Her gittiğimde uğruyorum zaten. Yani gerçekten harika bir yer. <laughs> Neyse, benim daha aldığım şeyler var tabii ki. Yani şöyle bir bavulla döndüm. Merak ettiklerinizi veya bu ürünlerle ilgili sormak istediklerinizi yorumlara bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.